Selamlar. Bugün U R F Master Yi'yi oynuyoruz. Yenilmez girdim. Yenilmez hakimiyet. Karşımızda Tristana var, Garen var, Soraka var, Brand var, Thresh var. Thresh. O Thresh A D kasılıyor genelde. Zaten A D kasacağı çok belli ürünlerden keskin sağanak girmiş. O yüzden kesin A D kasacak. Brand, Brand çok tehlikeli. Yani direkt tek atabiliyor. Toplu bir toplu kişiye tek atabiliyor. Çünkü ultisi sayesinde. E'si var, W'si var. Alan etkili genelde. Bir de tanklara tankları eritebiliyor, gerçek hasar vuruyor. Soraka Soraka da A P de kasılıyor, A D de kasılıyor. Her şey kasılıyor yani U R F'ta. Garen tank gidecek, hortlağın pençesi almış. Garen'i eritiriz biz Master Yi'yi gerçek hasar vuracağı için. Tristana Karasat yetmiş. Teklemeli oynayacak. Oyuna geldik. Güzel, Garen'i çabuk kestik. Tamam. Presiniz tamam. Bir kill yeter zaten bana. Şuradan saldırısı. Tamam. Güzel. Hmm. Garen yok, Thresh falan. Ben buraya gireyim ya. Aa, Thresh varmış. Mid'de de Brand olacak kesin. Neyse, niye daldı ki? Geldim. Bir üçüncü seviye olsa Nahri. Üçüncü seviye olunca çünkü çok fazla hasar oluyor. Üçüncü seviye olduk. Hadi bakalım. O benim olsaydı lan bari. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Beyat çabuk beyat. Tamam hadi gidelim.
Girip ölebilirim Thresh'e. Hemen can yenileyelim. O girmeyeceğim ya Thresh'e. Aha. Girdi. Güzel. Ahri Thresh'e aldı. Ahri'nin zaten kasması normal çünkü çok güçlü oluyor Urf'ta Ahri'nin. Sürekli skill'leri spamlayıp duruyor. Bir de birazcık kill bana verse çok güzel olacak da. Neyse diyor. Tamam, adamlar be base'e gitti galiba. Güzel. Bir kill aldık yani. Öyle em atılır. Hadi hop. Aha, öldürdük. Çok güzel. Word word sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Diğerki dalgada. Tamam. Güzel güzel. Onu da mı Tristan almış? Allah Allah. Güzel. Ee, hemen base atalım. üç bin para birikmiş. Çok güzel. Ee, sonra ne alacaktım? Hayalet alacağım. Hayalet rework ye- yemiş. A D gelmiş hayalete. Bir de saldırı hızından kısmışlar. Hmm, bir de mi gitsem? Aa, öldü.
Güzel güzel. Tamam. Ben can yenileyim.
Benden
Şuraya bir dalayım.
zihin ve beden.
Güzel. ikide ikimizi aldık. Hemen base atalım. iki bin üç yüz para birikmiş. Dakika dokuz. Kill dokuz. Şu an çok güçlüyüm. Ee, kanıtlamışım ebedimi. Tek atmaya yöneleceğim. Ebediye alacağım. Tek atacağım direkt. Hemen trash'e. Trash. O ne lan öyle? Adam hasarına bak. Dur bir dakika, ben buna bir daha dalarım. Alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Sıkıntı yok yani.
Kibrin sınırlar.
Sen kimsin beni alabileceğini zannediyorsun? Hemen solo baron yapacağım. Bir diğerleri gelirse gelir bana. Ee, ebedi bitsin yapacağım.
Gücünü doğru yönlendir.
Bitti, güzel. Hemen solo baron. Yaparız ya, can çalmamız ucundan var. Bir dakika ya. Kaç kişi lan burada? Dur bir dakika, ben burada bekleyeyim bir.
Meditasyon yapıyorum.
Pusayım ben burada. Pusucu time. Çok güzel. Hadi be. Ulti gelecek, hop geldi. Şimdi. beş yüz vurdu bir saatlik. Ben öldüremedim ama çok güzel. Baron'u aldık. üç yüz saldırı gücü. Ee, kanıtlamış mı? Kanıtlamış alalım. Ölümsüz olalım.
Benden
Saatliklerimizle ölmeyelim.
Öf. O nasıl bir hasar be.
Merhamet.
Hadi hoppa. Çok güzel. Böyle ben geleni geçeni öldürürüm ya. Aha. Geldi. Neyse ben base atıyorum. Konsol. Güzel. Neyse base atalım biz ya. Boş ver. Tahsiller alalım. Ben burada pusacağım şimdi. Adamlar, adamlara dalan yok ya. Aa, bir de alamet açıyorlar. Neyse, alametin peşinden giden olmasa sıkıntı yok.
Ve anca rüyalarda.
Tamam. Sal abi sal. Penta atacağım, penta. Sal ne olur sal. İlla salmıyorum. Tamam, base atıyorum. Ejdere. Direkt tek atıyorum ya. yirmi üçe birim. Vuruyorum ejdere. Tamam, yine push time. Base atacağım. İksir alacağım. Tek karışımı sen bitirmiş. Aa, Brand bana tek attı ama. Ama pustu yani. Videomuz bu kadardı. Diğerki videolarda görüşmek üzere.